Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bizler bugün harika bir börek yapacağım. Dilerseniz hemen malzemelerimize başlayalım. 200 milimlik bardak ölçüsüyle bir bardak ılık suyumuz. 100 milimlik çay bardağı ölçüsüyle bir çay bardağı sıvı yağımız. Bir çay bardağı yoğurdumuz. Bir yemek kaşığı toz şekerimiz. Bir tatlı kaşığı kuru mayamız. 2 tane yumurtamız var. Burada sarısını üzeri için ayırıyorum. 2 yumurtanın beyazı. Dolu dolu burada bir tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu biraz sonra ilave edeceğim. Şöyle bir karıştırayım. Hemen 6 su bardağı burada unumuz var. Tuzumuzu sonradan ilave etmemizin sebebi mayamız çabuk çözülmüyor. Şekerle çabuk çözülüyor. Tuz mayamızı söndürüyor. Mayasının geç gelmesini sağlar. Mayayı öldürüyor tuz. O yüzden sonradan ilave ediyoruz. Hemen unumuzun hepsini ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu da atıyorum. Şimdi 3-4 dakika hamurumu yoğuracağım. Değerli bacılarım, kardeşlerim, hamurumuzu 4-5 dakika yoğurdum. Pürüzsüz bir hal alıncaya kadar yoğurdum hamurumuzu.
Kesinlikle püf noktası pürüzsüz yoğurmak. Hemen bezelerimizi alalım. Önce ortadan keselim. Şöyle 6 tane beze yapacağım. Tepsimizi hazırlayayım 10 dakika. Sonra açma işlemine geçeceğiz. Hemen bu şekilde kesinlikle üzerine kapatacağız bir poşet yardımıyla. Asla hava almayacak üzeri. Üzeri kurursa çatlar ve oradan yırtılma yapar yufkalarınız. 10 dakika bekletelim. Bezelerimiz dinlendi. 10 dakika yeterli. Hemen açma işlemine geçelim. Altını üstüne birazcık unumuzdan serpelim. Hamurumuzun kıvamı gerçekten çok güzel olmuş. Çok da kolay açılıyor. Hamurunuzu çok fazla dinlendirecekseniz 10 dakika normalde yeterli geliyor. Başka işiniz varsa kesinlikle dışarıda dinlendirmeyin. Buzdolabında dinlendirin. Havalar ısındığı için hamurunuz erime yapar sıcakta. Ben hamuru yoğurdum, bezelerimi yaptım. 10 dakika dinlendirdim. O yüzden oda ısısında dinlendirdim. O kadar güzel açılıyor ki bakın. Yapışan yeri olursa hafifçe un serpin.
Ne kadar az un kullanırsanız o kadar lezzetli olur böreğiniz. Zaten yapışmayacaktır hamurunuz. Bu kadar açmam yeterli. Bakın inceliği. Hemen bu yufkamızı sofra bezimin üzerine kaldırıyorum. 3 tane bezemi açacağım. Sofra bezimin üzerine sereceğim. Son yufkamı, 3. yufkamı da açıyorum. Üçer üçer açacağım yufkamı. 6 tane bezem vardı. Şimdi 3. yufkamı açıyorum. Gerçekten o kadar kolay açılıyor ki bak. Şöyle saat yönünde sürekli çevirin. O zaman kenarları kalın olmuyor. Her tarafı eşitleniyor yufkanın. Bu kadar yeterli. Şöyle hemen yufkamızı açtım. Erittiğim 150 gram margarinimi ara katına sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde malzemelerimi yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Değerli bacılarım, kardeşlerim. Şöyle yağladıktan sonra hemen ikinci yufkamı alıyorum. Şöyle uçlarını çekiştiriyorum.
Hemen bu katını da yağlıyorum. Hemen üçüncü yufkamı alayım. Onu da serelim. Bu katını da yağladıktan sonra şimdi iç harcımı koyacağım. Dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ben bugün beyaz peynir kullanacağım. Şöyle bir kalıp beyaz peyniri bu şekilde rendeleyeceğim. Her yerine eşit gelmesi için. Hemen şöyle ucundan çekiştirerek güzelce saralım. Gerçekten harika bir börek oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şu şekilde hemen ortadan kesiyorum. Kat aralığını görüyorsunuz bak. İnanın piştiğinde de bu şekilde olacak. Hemen buzdolabıma kaldırıyorum. Bir 10 dakika buzdolabının buzluğunda bekleteceğim. O arada da diğer yufkalarımı açacağım. Görüyorsunuz bakın kat aralıklarını. Hemen buzluğuna kaldırıyorum 10 dakika. Hemen 10 dakika buzlukta beklettim.
Şöyle hemen alıyorum. Şimdi kesme işlemine geçiyorum. Gerçekten yapımı çok kolay. Katları sayılan harika bir börek. Görüyorsunuz kat aralıklarını. Piştiğinde daha çok belirgin olacak. Hemen şöyle yağlı kağıt serdiğim tepsime böreklerimizi diziyoruz. Hemen diğerini de aynı şekilde. Böreklerimi tepsiye dizdim. Önceden ayırdığım 2 adet yumurta sarımı beyazını hamuruna kullanmıştım. Üzerine sürüyorum bolca. Bu böreği yapmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Bolca hepsini üzerine sürelim. Ölçümüz bir tepsilik börek ölçüsü.
Verdiğim ölçü. Fırınımı ısıttım. Önceden ısıttığım fırınımı 190 derece fırınıma, sıcak fırına gönderiyorum. Altı üstü güzelce pişinceye kadar pişirelim. Değerli takipçilerim, böreğimiz güzelce pişti. Altı üstü gerçekten harika oldu. Bak, kat aralıklarını görüyorsunuz. Kesinlikle harika, denenmesi, bakın. Denenmesi gereken bir börek. Bakın görüyorsunuz, tel tel ayrılan. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.